Kaçırma olayı sahte miydi? Bir çeşit tuzak mıydı? Nesin sen, polis mi, federal mi? Nereye gidiyoruz? Ne oluyor Reacher? Dur! Çek ellerini! Bırak beni! Bırak!
Kapa çeneni! Öncelikle sahte kaçırma için üzgünüm ama babanın örgütüne girmenin en iyi yolu buydu. İkincisi, sana hakkımda anlattığım her şey doğru. Sadece her şeyi anlatmadım. Oradakiler DEA ajanıydı. Baban için çalışan kayıp bir kadını bulmamı istediler. Ahırın altındaki mahzende tutulduğuna dair kanıt gördüm. O kadını biliyor musun?
Hayır ve yaşadıklarımdan sonra babamın böyle bir şey isteyerek dahil olacağına inanmıyorum. McCabe yapmıştır.
Bir de McCabe için buradayım. Onu öldüreceğim.
Peki babam ne olacak? Hapse mi girecek yani?
Bilmiyorum. Ama o zaten hapiste. Sen de öyle. McCabe ikinizi de parmağında oynatıyor. Kurtulmanız için en iyi şansınız benim. Şimdi kimliğimi saklamana güvenebilir miyim?
Beni öldürmeyi planlamıyorsan sanırım güvenmelisin, değil mi?
Elini fazla zorlama evlat. Senden o kadar hoşlanmıyorum.